Kıymetli müminler, bugün genç yaşta vefat eden Yakup Aksu kardeşimizin cenaze merasimine iştirak ettiğinizden dolayı Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet, derecesini âli eylesin. Çektiği hastalıkları günahlarına kefaret eylesin. Geride bıraktığı ailesine faydalı ömürler lütfeylesin. Sizlerin de Rabbim geçmişlerinize gani gani rahmet eylesin. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Dünyaya ait olup ahirete taalluk eden haklarınızı sırf Allah rızası için helal eder misiniz? Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, cümle geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Geri gelin biraz. Yavaş ama Erol abi yavaş.
Gel. Tamam dur. Önce bu taraf mı abi?
Şuraya bak. Arkadaşlar arka tarafı çevirin bir dönün. Dönün bakalım.
Yavaş.
Kaldırma. Kaldırma.
Yavaş.